Evet arkadaşlar, Gurbet Yollarında YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yollara düştüm. Bisiklet turu yapacağız. Geçen de orman gezisini yapamamıştım. Bugün Ren Nehri'nin kenarına gidip ormanın içerisinde biraz turlamak istiyorum. Geçen de su taşkını vardı. Bugün mümkün olursa ormanın içine gireceğiz. Deneyelim bakalım. Girebileceğiz mi, gidemeyeceğiz mi? Şu anda neredeyim? Şu anda hemen bir tren yolunun kenarındayım. Şimdi yukarı çıkacağım merdivenlerden. Tren yolunun öbür tarafa atlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi her taraf, burada her taraf boş bulunan her yere böyle grafiti diyorlar. Gençler çiziyorlar. Resim yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Her tarafa zarar veriyorlar. Tabi bunları yapmak yasak aslında ama maalesef dinleyen yok. Bu çizimler oluyor burada. Nereye bakarsanız var. Şöyle ters dönelim. Arka tarafımızda da var. Evet. Turumuza başlıyoruz. Önce bir tren yolunu diğer tarafa geçelim. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Şu anda tren yolunu geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üst geçidin kenarları yüksek yapılmış. Çünkü burada birkaç kere insanların intihar girişimi oldu. Oldu değil, gerçekten atladılar buradan aşağıya. Böyle tren gelirken direkt önüne atlayıp intihar edenler olduğu için buraları biraz yükselttiler. Ama tabii intihar etmek isteyen bunun üstünden de atlayabilir. Gördüğünüz gibi tren yolu. Devam ediyoruz. Şu arkada görmüş olduğunuz bacalara biraz yaklaşacağız bu gezimizde. Fırsat olursa drone çekimi de yapmak istiyorum. Bakalım. Arada bir kar atıyor. Fırsatım olursa onları da göstereceğim size. Devam. Her zaman bisiklet bizi değil, bazen biz de bisikleti taşıyoruz. Merdivenlerden aşağıya iniyoruz. Ambulans helikopter geçiyor.
Arkadaşlar hava çok soğuk. -1 derece. Arada bir güneş çıkıyor ama genelde böyle bulutlu hava. Gerçekten Sibirya soğukları buraya da ulaştı. Merak ediyorum, acaba Ren Nehri üzerinde donma var mı? Şimdi bir köprüye çıkacağız ve nehrin üzerine çıkacağız. Bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar böyle bisiklet yoluna köprünün üzerinden geçmek zorunda kalırsanız böyle kenarlarına bisiklet iteleme yeri yapmışlar. Böyle bisikletinizi kalktırıyorsunuz. Rahat yukarı çıkabiliyorsunuz. Sadece itmeniz yeterli. Evet. Şu anda köprünün üzerine geldik. Ren Nehri'nin bir kolundayız. Evet, bu havada antrenman yapanlar var. Suyun üzerinde görüyorsunuz kayıkçı var. Kayıkçı kürek çekiyor. Hocalar arkada yine. Yola devam. Evet, şu anda köprünün sonuna geldik. Merdivenden aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar, ormanın kenarına geldim. Ama maalesef gördüğünüz gibi burada bir göl oluşmuş ve buz tutmuş. Şu anda -1 derecedeyiz. Akşamları -10 derece oluyor. Ve burası buz tutmuş. Şimdi kamerayı ters çevireyim. Gölün üstüne bir taş atalım. Evet, gördüğünüz gibi buz tutmuş. Taş şeyin üstünde, suyun üzerinde, daha doğrusu buzun üzerinde zıplıyor. Müthiş bir soğuk var. Şu anda -1 derece. Sağ tarafımız orman, sol tarafımız da sanayi bölgesi.
Ama maalesef herhalde bugün de ormana giremeyeceğiz. Şu karşıda aslında yürüme yolu var. Orada görüyorsun, o ağaçların kenarından yürünebiliyor. İleride kuşlar da var. Ama maalesef içeriye giremiyoruz. Bakalım, bir yol bulmaya çalışacağım ama zor gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, ormanın girişine geldik. Ama maalesef geçmeyin diyorlar. Gerçi ayak izleri var yerde. Geçenler de var yani. Dinlemeyenler var. Gidebildiğim kadar giderim diyor herhalde. Burada kuş türlerini resmetmişler. Çiçekler, bitki örtüsünün ne olduğunu gösteriyor. Daha çok. Sibirische Schwertlilie. Sibirya bilmem ne çiçeği varmış ama mor bir çiçek. Eisvogel, buz kuşuymuş. Neuntöter, 9 öldüren kuşu. Ne kuşuysa artık. Bunlar da var. Kurbağalar, şahinler, atmacalar, artık neyse. Etrafta kimse yok. Buraya kadar geldim. Bu yasağı delip ben de bir içeriye doğru gideceğim. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Çünkü su yüksek. Hemen yan tarafımızda kayıklar var. Küçük bir liman var yani. Yat limanı. Burası özel bir bölge aslında. Evet, bir bakalım, bir deneyelim. Ne kadar gidebileceğiz? Fazla gitmek istemiyorum zaten ama madem orman turu dedik, bir ormana girelim. Haydi, buyurun yasak iş yapmaya. Evet arkadaşlar, yasak bölgeden girdik. Ormanda ilerliyoruz. Hemen yan tarafımız liman, sağ tarafımız. Şöyle kayıklar orada. Bir gidelim bakalım nereye kadar gidebileceğiz. İki tarafım su şu anda. Gördüğünüz gibi neredeyse üstümüzde ağaçlar var. Tünel gibi kapatmışlar burayı.
Taraf biraz yüksek olduğundan gidilebiliyor. Gerçi yerde ayak izleri var. Gidenler olmuş yani. Taze ayak izleri var. Yani yasak da kime yasak? Dinleyene yasak. Bizim gibi dinlemeyen çok demek ki. Ama belki 1-2 metre sonra dönmek zorunda kalabiliriz. Dediğim gibi başkaları da var.
Unten drunter ist Wasser, ne? Teilweise.
Stabil genug oder nicht?
Nee.
Nicht, gell?
Hier sieht man, das ist so ein Zentimeter, zwei.
Ja, ja. Aber da ist kein Wasser drunter, denke ich.
Hier vorne schon.
Ganz wenig, ja.
Ah, hier, ne? Ich glaube, in der Kuhle ist dann.
Ja, ja.
Ich würde es nicht riskieren, aber vor allem, man kommt mir auch nicht weit. Oder kennen Sie sich hier aus?
Ja, da vorne ist diese höhere Lage da vorne, an dem Baum, ja.
Da vorne. Ah.
Dort ist wieder höher.
Ja, normal müsste man da oben lang kommen.
Da geht so lang eigentlich, oder?
Ich weiß nur, dass ich habe es hier vorne gemerkt, überall, wo es ein bisschen tiefer ist.
Ja, ja, es ist. Da ist tief, ja.
Nee, da, aber ich meine hier so, da kommen schon ein paar Zentimeter Wasser.
Ja, ja.
Wie hier.
Ja.
Ja, da ist der hast du mal kurz
Ich auch mal
Ja, langsam dran und dann.
So. <laughs> Oh je, ne. Ja, ja, ist viel. Sizin için nelere katlanıyorum. Tehlikeli. Şu an yukarıdan gidiyor aslında.
Böyle biraz durduralım. Evet arkadaşlar. Resmen göl donmuş bu tarafta. Taş olsa da atsam etkini görsek. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kar üzerinde yürüyorum. Patır patır. Bazı yerlerde böyle buz. Tabii ki buz kırılıyor. Altında su yok aslında. Çok derin değil. 1-2 santim sadece. Güzel kuş sesleri geliyor. Biraz derine geldik. Çıtırda da düşebiliriz yani her an. Boşuna yasak bölge değilmiş yani. Bisiklette kaydırıyoruz. Bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizler için nelere katlanıyoruz. Tehlikeli işler yapıyoruz. Şu anda ormanın içerisindeyiz. Her taraf buz. Su göremiyorum. Bu tarafımızda Ren Nehri. Evet. Geçmek istiyorum ama çok az bir yerim kaldı. Şöyle göstereyim. Şu karşı hemen yükseklik var orada. Orası neredeyse 1 metre yukarıda. Ama önümü ağaçlar kesiyor. Bir deneyeceğim bakalım. Geçebileceğiz mi? Maalesef arkadaşlar yolumuz tamamen suyla kesildi. Bu taraf buz. Bu tarafta su bayağı yükselmiş. Ağaçlar suyun içinde kalmış. Şöyle biraz da yürüyerek gidip bakmak istiyorum. Geçebilecek bir yer bulabileceğim. Geçtim ben burayı. Geri dönüş yolumu bulamıyorum.
Bisiklet hemen önümde. Yanına varamıyorum. Neyse. Yolu uzatacağız biraz. Yani burada nasıl geçeceğiz? Önümüz komple kapalı. Böyle sürüneceğiz galiba. Sırtımda çanta var. O olmasa her tarafa girer çıkarım da. Hele şükür. Yok arkadaş, bu taraftan da çıkamıyoruz. Suyun içine düşerim diye korkuyorum. Düşersek o da kötü. Hava diyorlar da. Oo. Ayağımız suya girdi. Evet. Burada maceramız anlaşıldı, son buldu. Su biraz geri gitmesi lazım. Evet. Hedefimizin 10 metre ilerisinde yolumuz kesildi. İlerleyemiyoruz maalesef. Drone'umuzu kaldırdık.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Evet arkadaşlar, her yer su.
Evet. Kendimizi biraz havaya kaldıralım. Etrafı seyredelim. Biraz yukarıya çıktı mıydı zaten görüntü kayboluyor ama ses geliyor. Evet. Biz de ekrandan bakarız. Ekranda nereye gittiği gözüküyor. Şöyle biraz dolandıralım. Burada teknelerin olduğu yer var. Biraz daha yükseğe çıkalım şöyle. Şu anda 60 metre yüksekte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Ren Nehri. Şu buz olan yerler normalde buralarda su yok. Buralar su taşkın olunca, buralara taşınca su, bir de havada soğuk gitti. Geceleri -10 dereceye çıkıyor. Daha doğrusu düşüyor. Buralar normalde hiç su değil. Ama bu gördüğünüz bölge tamamen su altında olduğu için, havada soğuk gittiği için donmuş. Bizim yolumuzu da kesmiş. Ormanın içerisinde geri gidemiyoruz. Maalesef. Şimdi diyeceksiniz orman nerede? Orman aslında bu tarafta. Buradan böyle ta bu taraflara doğru gidebiliyorsunuz. Biraz gidelim. Yine bir taraftan uçak geliyor. Evet. Benim gezmek istediğim yerler buralar. Burada şu göl var normalde. Burası derin olduğu için donmamış zaten. Hemen sol tarafı derin olmadığı için, sadece taşkın olduğu için oralar donmuş. Evet, şu anda hemen hemen 90 metre yukarıdayız. Üstümüze doğru bir uçak geliyor. Şu tarafa bakın.
Tabii ki o en az 300-400 metre yukarımızdan gidiyor. Onun için bir tehlike yok şu anda. Sadece uçağın sesini duyuyoruz. Evet arkadaşlar, drone'umuzu geriye çağıralım. Evet. Drone'umuzu indiriyoruz. Geliyor, evet. Tabii bir hata yapmamaya çalışmam gerekiyor. Sensörler olduğu için önüne bir şey geldiğinde fazla ilerlemiyor, duruyor. Zaten düt düt sesleri gelmeye başladı mıydı anlayın ki daha ileri gitmem diyor. Evet, tutuyorum şu anda. Düt düt sesler geliyor. Bu ne oldu şimdi böyle? Güzel bir çekim yapacaktık ya. Ne oluyor sabahtan beri? Evet, çekimimiz bozuldu. Maalesef görüntü iyi olmadı zannediyorum. Drone'umuzu indirdik. Evet arkadaşlar.
Drone'umuzu da sırtımıza aldık. Topladık. Orman içinde. Geriye dönüyoruz şu anda. Maalesef fazla ilerleyemedik ama gördüğünüz gibi orman her yeri kapalı. Geçme imkanımız yok. Bu kadarına da girebildiğimize şükür. Normalde yakalansak büyük bir ihtimal ceza yiyebiliriz. Ama bu karın üzerine gitmesi bile çok muhteşem. Buna bile değer yani. Karlı, sulu bölge. Tertemiz bir hava var. Bisiklet kayma. Evet, tehlikeli bölgeden çıktık artık. Ormanın içerisine geriye geldik. Bisikletimizin üzerine devam edelim burayı. Evet arkadaşlar, ormanın içine girilmez denilen bölgeye girdim. Çok az bir bölümü de olsa burayı da size gösterebildiğim için mutluyum. Evet, şimdi çıkıyoruz. Bariyerin yanına geldik yine. Deminki yaptığımız hareketi yapacağız. Koparmak istemiyorum. Başkaları da koparır. Başkaları da girer. Tehlikeli olur. Zaten giriyorlar da herkes girmiyor tabii ki. Oo, gülün dikeni battı. Ayrılmıyor bizden. Geçtik.
Evet arkadaşlar, geri dönüşe geçtik. Orman maceramız burada son buldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Gurbet yollarından herkese selam. Hoşça kalın. El sallayamıyorum. Hoşça kalın.